Herkese merhaba arkadaşlar. Bilerek değil de vallahi e, ismini düzeltecektim. Bugün sizinle ve Barış'la beraber e, kafayla balon sektireceğiz. Biraz böyle yapayım da görün bizi.
Evet arkadaşlar, balon çok zor. Hemen uçuyor. Bakın arkadaşlar. Ay çekil.
Ice cube.
Ay göstereyim. Ay. Kamerayı düzelt. Ay.
Ya böyle kalsınlar.
Ay çok zor. Çekil göstereyim. Bakın direkt uçtu. Şimdi işte.
Evet, kafayla sektireceğiz ve kim kaybederse onun, e, onun ellerinden öpeceğiz.
Hayır. Tamam. Evet.
Hadi başla.
Başla. <laughs>
Barış Barış bok gibi attığı için
Nasıl tutsaydın?
bir sıfır öndeyim.
Bir sıfır.
Kamerada gözükmüyor.
Nasıl bir sıfır? <laughs> Hadi bir bir.
Ya hayır, nasıl attığının farkında mısın?
Yo yo, ben önce de bilmiyorum ya arkadaşlar.
Ya nasıl sen birdin? Ben sen orada bok gibi attın.
Tamam, iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır. Sen tutamadın.
Al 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 hadi. Bir daha vur.
Durun. Arkadaşlar. Herkesin bir kere dokunma hakkı var.
Ama ayakta kullanabiliyoruz hani. Tek kafa dediğim de böyle aşağılara indiği zaman
Ayak arkadaşlar. Kafam ağrıdı. Yoruldum arkadaşlar. Bu video sonsuza kadar gidebilir.
Boynum ağrıdı.
E çünkü hemen çok kafanı şey yapıyorsun. Ben böyle sadece oynatıyorum. Tabii çok profesyonel olduğum için.
Biz sanki profesyonel değiliz.
<laughs> Aynen.
Bakın arkadaşlar. Hareket yaparak da atıyorum. Ayız verek birbirimize. Hayır hayır hayır.
Verek mi birbirimize?
Çok zorlu geçiyor arkadaşlar, boynum ağrıyor. Üç olan kazanıyor arkadaşlar. Aziz şu an iki sıfır. Değil mi Aziz?
Evet.
El kullandın.
E çünkü koltuğun oraya geliyordu arkadaşlar. Koltuk burada. Koltuğa geliyordu. Çok zıplıyor ya bu.
Hadi iki bir.
Nasıl iki bir?
Yo ben dedim hadi iki bir olsun. Anlamında.
Hmm.
iki bir demedim. Çok yoruldum, yoruldum arkadaşlar. Ah!
Yes! Yendim.
Aziz, Aziz sen de yanlış attın.
Ya ne yapayım? Arkadaşlar ayak kullanmak var dedim. Ayağını uzatamadı. Kendini yere attı.
Ama kurtarmaya çalıştım arkadaşlar. Oh, kafam ağrıyor.
Olsun. Yendim. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.